Bir hafta kadar önce artık Türkiye'de yaşama kararı almış bir hasta bana başvurdu. Daha önceki rutinlerini anlatırken şöyle bir şey söyledi. 3-4 yıl boyunca aynı doktora gitmiş, bir cilt doktoruna ve ona düzenli olarak cihaz uygulamaları yapmış. Yani ya fokus ultrason cihazı yapmış, örneğin 6 ay sonra radyofrekans içerikli ağırlıklı bir cihazla uygulama yapmış. Bunları düzenli olarak yapmışlar. Ben de ona göre cildinin daha genç görünüp görünmediğini sorduğumda da ilk 1-2 ay iyi hissettiğini ama sonrasında kötü hissettiğini doktoruna da söylediğini ve tamam sana 1-2 ay sonra diğer cihazdan yaparız diye karşılık verdiğini söyledi. Ve buna ben şaşırıyor muyum? Şaşırmıyorum. Dünyanın her yerinde bu uygulamalar yapılıyor. Ben de yıllardır cihazlara mesafeli duran biriyim. Yaşlanmada cilt altı yağ dokusunun önemini çok iyi biliyorum. Ayrıca cilt altını çok yüksek ısıtmanın cilde bir takım başka zararlar da verdiğini biliyorum. Diyelim ki minimal bir kolajen uyarımı oldu. Bu kadar zararın yanında hiçbir değeri yok benim için. Bunu da hastama uzun uzun anlattım.